Seda'yla Balkon Sohbetleri, sizden bizden haberlerden merhaba. Videomuzun konusu psikolojik gerçeklerimiz. Başlayalım bakalım, on beş tane psikolojik gerçeği anlatıyor bir diğer YouTube kanalı meslektaşımızın videosuyla. Bir insanı nasıl konuşturursunuz? Bir kişiye bir soru sorduğunuzda cevap vermek istemediği bir şey oldu mu? Eğer öyleyse bir dahaki sefere ona soru sormayın, muhatap olmayın değil. Göz teması koruyun ve öyle soru sorun. Çoğu zaman bu göz teması cevapları almak için size yardımcı olacaktır. Bir dakika içinde kendinizden nasıl emin olabilirsiniz? Cevap çok basit. Mümkün olduğunca geniş bir şekilde kollarınızı, bacaklarınızı açın. Bu tekniğin adı gücün duruşudur. Birkaç dakika sonra vücudunuzda hormon seviyesi yükselecek ve hemen bir güven dalgası hissedeceksiniz. Ya izlendiğimi nasıl anlayabilirim? Sorulara bak, saatinize bakın, öksürün, esneyin, sıçın, osurun ya da bir şeylerle uğraşın. Biri sizi izliyorsa hareketlerinizi tekrar edecektir. Bu tür eylem kopyalamak aynı zamanda bir sempati işareti. Durumu nasıl hafifletebilirim peki? Az hareket ederek, herhangi bir harekette ya da iş toplantısında sizin hatalarınızı bulmaktan hoşlanan biri varsa, önce yanına oturmaya çalışın. Bu durumda yorum yapmadan önce iki kez düşünecektir, dikkat edecektir. Grubun üyeleri arasında ise ne tür bir ilişki olduğunu nasıl anlayabilirim? Bir grup insanın gülüşünü görürseniz, gülmeye başladıklarında birbirlerine bakmış olanlara dikkat edin. Kişi öncelikle en yakın olduğu kişiye bakacaktır. Hmm. Bir insanda sempati nasıl oluşur? Bir iyilik isteyin. Bu gerçekten işe yarayan bir yöntemmiş. Birinden bir iyilik isteyecekseniz ilk önce o kişiye güvenip takdir edeceksiniz ki bu şekilde onun size güvendiğini hissettiğinizde çoğu durumda ricanızı kabul edecektir. Manipülasyon. Artık sizin ona güvendiğinize değer verdiğinizi hissedecektir. Birinin benimle aynı fikirde olmasını nasıl sağlayabilirim? Mecbur muyuz? Bir şeyler söylerken başınızı sallayın. Bu onu ikna etmenize yardımcı olacak temel harekettir. Dinleyiciye yönelik bilinçaltı bir eylemdir. Bu teknik terfi talebiyle başlayan potansiyel bir yatırımcının başlangıçta yatırıma değeceği konusunda ikna edilmesiyle sona eren çeşitli durumlarda kullanılabilir. Nasıl daha unutulmaz olunur? İyi bir ilk izlenim bırakmalısınız tabii. Aslında sadece ilk ve son izlenimler önemlidir. Kötü de olabilir çünkü reklamın iyisi kötüsü yoktur. Kişinin hafızasında saklanır. Hatırlamak istiyorsanız hatırlamak istediğiniz ilk veya son şey olmaya çalışın. Hmm. Hayatınızı nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz? Daha iyi hale. Cevap basit, o da basit. Daha sık gülümseyin. Sürekli gülümseyin. Çünkü gülümsemenin hayatlarımız ve başkalarının yaşamları üzerinde olumlu pozitif etkileri vardır. Kendinizden emin olacaksınız. Vefanızı iyileştireceksiniz ve başkalarının ruh halini de iyileştireceksiniz. Başka başka. Nasıl daha önemli görünürsünüz? Eğer sırtınızı düzeltir ve çenenizi yüksek tutarsanız başarılı ve otoriter bir insan izlenimi elde edersiniz. Büyük etkinliklerde veya iş toplantılarında bu uygulamadan yararlanın mutlaka. Birinin güvenini nasıl kazanırsınız? Bunu yapmayın.
Muhatapınızın beden dilini, tarzını, duruşunu kopya. Burada hep kopyala diyor. Kendi tarzın yok mu senin? Ama en önemlisi makul sınırlarda yapın ve tekrar etmeyin. Kopyacılığa girmesin diyor. Ayrılacak bir kişi nasıl durdurulur? Kelepçelenerek. Şirketinizden bir ya da birkaç kişi ayağa kalktıysa, isyan ettiyse, size kalmak istiyorsanız bulunduğunuz yerde kalın. Hiçbir yere kıpırdamayın. Hepsi değilse de çoğunluk yine yerlerini alacaktır. Bakmayın öyle ayakta olduklarına. Arkadaş canlısı ve kendinden emin bir izlenim, e, insan izlenimi nasıl yaratılır? Çok basit, bu da çok basit. Göz temas kurun. Evet, utanmış olabilirsiniz, kızarmış olabilir yanaklarınız, gözlerinin rengine veya burnuna odaklanın. Burnunda bir şey mi var? Ne var burnunda? Muhatapla bonus olarak iyi bir bağlantı kuracaksınız diyor. Başarılı bir şekilde nasıl müzakere yapılır? Muhtemelen sükût altındır sözünü duymuşuzdur ve şimdi onu kullanma zamanı. Çoğu insan sessizlikten hoşlanmaz ve bu yüzden ne yapar? Sessizliği herhangi bir şekilde kırmak isteyecektir. Hatta ve hatta bulundukları konumlarını teslim edeceklerdir. İsimleri iyi ezberlemeyi nasıl öğrenirsiniz? Ne diyorsun kızım? Yeni bir kişiyle tanıştığınızda ilk önce ismini sorup ona ismiyle hitap edip konuşan, ama ben isim tutma özürlüyüm. Eğer konuşmanız çok kısaysa bir kez, uzunsa konuşma arasında üç kez ismiyle hitap edin. Salak diyecek herhalde. Şimdi bakınız efendim, bakınız yine böyle garip videolardan biri. Ben de böyle mal mal anlattım. Şimdi altı bin dokuz yüz otuz dokuz tane görüntülenme, dört yüz on dokuz tane beğeni, iki tane beğenmeme durumu var. Böyle kızımız anlatıyor. Yavaş yavaş. Konudan konuya da geçiyor tabii. Yani bir ben değilmişim. Ama, ama değişik yani. Şaka mı bu ya? Vallahi ben kanalı kapatacağım. Gerçek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşemeyeceğiz büyük ihtimalle.